Toplumda ve dünyada kadınlarda en sık görülen kanser türlerinin başında gelen meme kanseri konusunda temel bilgiler vermek istiyorum. Meme kanseri giriş cümlemde belirttiğim gibi kadınlarda en sık görülen kanser türüdür. Batı toplumlarında sekiz kadından birinde meme kanseri görülmektedir. Memleketimizde ortalama olarak her on kadından biri yaşamanın bir devresinde meme kanserine yakalanmaktadır. Bu nedenle böylece yaygın olan bir hastalık konusunda tabii ki toplumu bilgilendirmek bizim görevlerimiz arasındadır. Meme kanseri acaba hangi belirtilerle kendini belli eder? Memede en sık görülen bulgusu memede ağrısız sertliktir. Bundan başka meme başında ve meme cildinde çekintiler, memede toptan büyüme, memede küçülme, meme başı akıntısı, koltuk altında şişlikler, meme başında iyileşmeyen süregen yaralar en sık gördüğümüz belirtilerindendir. Bu nedenle toplumumuzdaki kadınların da bu konuda bilgi sahibi olması gerekir. Acaba <clears throat> bu belirtilerden herhangi biri kendisinde görülen bir kadın derhal bir genel cerrahi uzmanına başvurmak zorundadır.